Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoyla karşı karşıyayız. Bugünkü konumuz para ve vücut. Biz fakirler olarak genelde hep şöyle söyleriz. Paramız yok ama sağlığımız yerinde. Ben de diyorum ki arkadaşlar, vücut desen karantinada zaten. Sağlık bizden kaçıyor. Ya geçen gün spor hocama dedim ki hocam ben artık zayıflamak istiyorum. Böyle fit bir vücudum olsun istiyorum dedim. Sağ olsun hoca testtir odur şudur budur derken dedi ki Serkancığım dedi sen dedi metabolizman çok yavaş çalışıyor. Dedim hocam yavaş çalışmak ne kelime? İşsizlik maaşına bağlanmış. İşsizlik maaşı derken hala fakiriz, yanlış anlaşılmasın yani. Yani şöyle söyleyeyim, e, bankalar sırada, cüzdan desen firarda. Yani şöyle söyleyeyim, Google'a adımı yazsan Serkan diye yemin ediyorum fakir adam çıkıyor. Yani ya da fakir adam yazın direkt ben çıkıyorum. O dereceyiz yani. Dediğim gibi arkadaşlar, hep derler ya iç güzellik önemli. Eyvallah, haklısınız, doğrusunuz, iç güzellik önemli. Benim de iç güzel, içim güzel, eyvallah ama benim içim buzdolabı, buzdolabı gibi. Dışı geniş, içi geniş ama içi bomboş. Baksan hala çalışmaya devam ediyor ve tüketmeye devam ediyor. Öyle bir şey yani. Demek istediğim şu ki arkadaşlar, yani fakir de olsak, mutsuz da olsak hala gülmeye devam ediyoruz. Eyvallah. Vücudumuz da olmasa, paramız da olmasa hala espri yapmaya şeyimiz var, enerjimiz var yani. Düşünsenize, paranız yok, vücudunuz yok ama bu taşıdığınız hayat yüküne rağmen hala gülebiliyorsunuz. Bu da bir kondisyon değil mi sizce? Bence kondisyon. Demem o ki arkadaşlar, size şöyle söyleyeyim. Spor yapıp kalori yakamasak da gülüp eğlenip moral toplayabiliyoruz. Dedikleri gibi, bir atasözünün dediği gibi, umut fakirin ekmeğidir. Umut etmekten vazgeçmeyin. Teşekkür ederim.